Evet sevgili canlarım, selamün aleyküm canlarım, arkadaşlarım, bacılarım benim. <clears throat> Yasemin'in Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün günlerden temizlik günü. Temizlik yapacak bugün. Kaan'ım da bana yardım edecek.
Merhaba abilerim, ablalarım.
Evet, kameramanımız Kaan olacaktı ama bunlar babasıyla çarşıya gidip geldiler. Bunlar gelene kadar ben de bulaşıklarımızı ne toparladım oralarımızı. Yani yıkamadım, hep bir araya biriktirdim. Birazdan da mutfağıma geçeceğim. Bugün sizlere temizlik yapacağım. Çekyatlarımızın arkasını temizleyeceğim arkadaşlar. Bayağı bir kirlenmiş oralar. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım, bacılarım? Ne işler görüyorsunuz kış gününde? Her günkü sorduğumuz sorular banal oluyor ama yine de sormak zorundayım. Çünkü dışarısı bayağı bir soğuk. Bugün eksi 23 dereceymişmiş gece soğuk. İnanın bu oturduğumuz evin camları bile donmuş yani sürekli.
18-19 dereceymiş bugün.
Bugün
Bugün akşam 24 derece olacakmış.
yine mi olacağım?
Hissedilen 30 dereceymiş.
Au, gerçekten çünkü bu evimiz 24 saat yanıyor.
Böyle
İnanın gece sabaha kadar da yanıyor zaten, gece yatıyor. Ama yine de o sobanın bile hiç faydası olmamış. İnanın bu camlarımız, plastik camlarımız hep buz tutmuş. Sabahla geldiğimde böyle bıçağla kazısan anca öyle açılıyordu yani.
inneyi ıslat, havaya at böyle donacak.
He.
O derece.
Yine de sobayı yaktım, içine kömür doldurdum. Onunla bol bol miktarda yaktığım zaman biraz donlar eridi ama pencerelerin önünün suyu var her tarafta. Her yer su. Oraların şimdi alacağım tozlarını, topraklarını. Burada da Kaan'ımın kitapları var. Ders çalışıyor, test çözüyor durmadan. İnşallah ikinci dönemde daha başarılı olacak. Bize de söz verdi, öğretmenine de söz vermiş.
4 tane test kitabım var, onları çözüyorum.
Aynen o testleri gece gündüz boş kaldıkça onları çözüyor arkadaşlar. Şimdi biz temizliğimize başlayalım. Öbür tarafa bir geçeyim, arka tarafa.
Bakın bunlar. 4 tane.
Kaan geçemedim, kaldım burada. Kaan kaldım.
Çekeyim mi koltuğu?
Kurtar beni Kaan. Dibimi kurtar.
Sen niye oraya geçtin?
Şimdi burayı süpüreceğim. Araları berbat değil ya.
Ha, gözükmüyordun, daha yeni gözükmeye başladın.
Kaan orada mavi şeyim vardı bezim. Bak hele daha orada yeşil bez. Onu bir de camların onun suyunu bağladım.
Ha.
Pencerenin önünde. Biz kahvaltımızı yaptık bacılarım. Ondan sonra işimize daldalandık, koyulduk. İnanın perdem bile ıslanmış burada. Perdeye de su sızmış. Şuralar hep yaş bu perdemizin.
Ben de sana yardım edeyim.
Bak hele Kaan, buralar hep ıslak.
Anne, bunu niye burada unuttun?
Annem. Ne annem? Annem unutmadım, onu da bir atıver.
Niye ucu? Ha, ucu mu?
Ucu kırık onun he.
Burada dursun mu?
Milimin ucu kırıldı arkadaşlar. Sabah eşim bile aldı geldi bana. Biliyorsunuz. Yo yo, kapının arkasındaki değil, öbürünü getir.
Dolu değil.
Değil mi? O doluyu getir o zaman. Doluyu getir.
Evet bacılarım, bugün temizliğimizi yapalım dedik. Epeyden belli bayağı yapmıyor temizlik. Bir haftadır falan bu çekyatların altını çekip yani günlük normal günlük içeriği temizliyor ama çekyatların arkasını her gün temizleyemiyorum. Çünkü bu oda küçük olduğu için böyle dar oluyor. Hiç güzel olmuyor burası. Ama olsun. Ne yapacağım? Kutu gibi sıcacık evimiz. Rabbim cümlemizi ev sahibi yapsın. Kendi evimiz, başımızı sokacağımız bir evimiz var. Rabbime şükürler olsun. Allah herkeslere nasip etsin. Yavaş.
Tripoda değiyordu ucu.
Yok. Getir.
Kapıyı ezdiriyorum.
Sen bana ver o bir adamı.
Seni böyle tam çekim alıyor.
Hı hı.
Şeker yiyeyim mi?
Yok. Yok.
Şimdi test kitaplarımı odama götüreyim o zaman. Burada durmasın. Yani bir işe yarıyor.
Akşam çözersen geri getirin götür.
Hı hı. Akşam çözeceğim.
Hı hı. Şöyle silerim. Vallahi her gün temizlik, her gün temizlik, bulaşık, yalaşık, yemek. İnanın ne yapacağım işte kış günü. <clears throat> Bir de burası koyu yer arkadaşlar. Hiçbir yapacağımız işimiz yok burada. Yani bir sosyal hayatın ya da faaliyetin olmuyor. Sadece köyhayatı yazın dört dörtlük oluyor. Ama kışın hiçbir şey yok işte, ne yapacağım, böyle idare ediyor. Şöyle şunu yerine koyalım. Şu örtülerimizi de çektirelim. Şunu şöyle girelim. Ne Kaan?
Yine mi sıkıştın oraya?
Yok. Sıkışmadım canım. Sen de anca mı sıkışacaksın? Kaan'ın da hoşuna gidiyor oraya benim sıkışmam kıyıya koşuya. Şirketlerim de miyadı doldu bayağı.
Biz bunları alalım. Herhalde 6-7 yıl oldu. Hele şunun hiç şeysi tutmuyor yayı. Bir arkaya düşüyor. Biz açıyor o düşüyor. Şurası.
Bozuk.
Evet, duvara ben toplayayım değmesin diye yine yaslanıyor.
Benim telefonum burada ne?
Hı hı. Tamam, çekil annem oradan. Çekilir misin oradan?
Dur bir saniye. Nerede o? Şu yanlış yazdı. <coughs> Onu ayarlayayım.
Evet bacılarım, sevgili can dostlarımız, biz bugün bulaşık yıkayacağız. Evlerimi temizledim. Biraz sonra onların görüntüsünü de size göstereceğim. Valla bulaşıkları şöyle bir kovayla sıcak su getirdim evden. Bunları temizleyeceğim. Buraya da çorba koydum arkadaşlar. Ocağıma sıcak sıcak çorba içelim. Bugün yine dışarıdaki soğuk eksi 24 derece. O kadar soğuk ki dışarıdaki camlarım falan buz tuttu yine. Makinem don mu ki acaba? Değil mi ki desem değil mi inşallah. Şöyle makinama düzelim canlarım. Bu burada çıkmıyor bulaşıklar. Allah'ım hep donmuş masalarımızın üstü. Gördünüz mü bacılarım nasıl çekeleşiyor bulaşıklarım. Ben vermem diyor. Allah. Bugünkü videomuzda rutin oldu. Olsun bakalım böyle olsun. Bugünkü de. Dışarısı çok soğuk. Dışarıya çıkmamız imkansız oldu. Şöyle makinemize giderip giderip koyalım ki temiz olsun. Makinemiz tıkanmasın. Ben makinem tıkanacak diye çok korkuyorum arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. O yüzden hiç daha bulaşıklarımı çarpalamadan koymuyorum böyle. Bunlarımı da buralara koyayım. İnanın şunların arkası bile buz tutmuş. Belki ışıl ışığından göreceksiniz şuralarını. Bu derece soğuk var bugün. Allah'ım beterinden saklasın inşallah. Her şey don, her şey don. Ne elime atarsam donmuş. Şu bardaklarımı da alayım. Sabah patates kızartmıştım. Onun yanına çorba yapıyorum. Bacılarım buyurun gelin içelim inşallah hep beraber. Şunu da şuraya koyalım.
Şuraya koyalım. O kadar çok buz var ki, don var ki anlatılmaz. Yaşanır mı diller. Şunu buraya döküp hoşafımız bu da son kalan. İçen olmadı. Döktüm onu da. Allah'ım masadan sokup alamıyorum inanın. Öyle çok tutmuş, buz tutmuş bunlar burada. Rabbim dışarıda kalanların yardımcısı olsun inşallah bacılarım. Vallahi çok zor. Allah'ım cümlemize yardım etsin. Dışarıda kalan hayvanların dilsiz ağızsız yardımcısı olsun inşallah, kurban olduğum Allah'ım. Bu soğuklar gitsin bir an önce. Bu hayvanlara çok üzülüyorum arkadaşlar. Çünkü biz evlerimizde sıcacık sobanın yanındayız. Dışarıya onlara yemek koyuyorum. Sabah bir sürü yemek vardı. Onların artığını döktüm. Cam kapağı da koyalım. Değer mi ki bu? Değmiyor. Evet. Daha bitmedi. Akşam da yıkamadım arkadaşlar bulaşıkları. Çünkü burası çok aşırı soğuktu dün. Ben de getirdiğimi buraya koydum. Şimdi kahvaltıdan sonra da bunları yıkayıp ortada kaldırıp inanın bulaşık bezime, bulaşık bezi bile.
Ben sizin oğlum.
Abo! Allah'ım böyle çok donmuş, yumuşamıyor o sıcak suyun içinde.
Gel ya. Bir daha sen mi? Ha, doyun ya. Gel.
Çeşmemiz de az önce dondu arkadaşlar. Eşim sıcak su döktü tepesinden aşağı. Açıldı. İnanın. Çeşmemiz de donuyor. Şunları da köpeğimize verelim, makarnanın artıklarını. Sabah da dökmüştüm. Deterjanlarımız da mı don ki? Yok. Çok şükür bunlar bari açık. Bulaşıklarını giderip koyuyorum. Bacım. Gidermeden koyduğum zaman içim rahat etmiyor.
Şunlar da büyük bir ihtimal almaz. Elimde yıkayayım bunlarımı da. Şu da bezlerim falan hepsi don. Vallahi şuna da bir yağ çekelim diyeceğim ama yağdanlık da donmuş. Şu yağdanlığımız da bir yıkansın. Epeyden belli hiç yıkanmıyor bu. İnanın kapağıyla duruyor. Yoğurdumuz da bitmiş. Kendim mayalamıştım bunu geçenlerde. Cansu'nunkini de mayaladım ama sormadım nasıl tuttuğunu. İnşallah iyi tutmuştur. Şöyle yıkayayım. İnşallah makinem don değildir. Vallahi buranın suyunun donduğuna göre o da don olabilir. Evet arkadaşlar, ben sizi sıkmayayım. Biraz sonra videomuzun devamında görüşelim. Sevgili dostlarım, canlarım benim. Biz evimizi temizledik. Mis gibi. Oh, perdelerimi de çektim. Her yerim pırıl pırıl oldu. Eşimle oğlum acıkmışlar. Onlara çorba yaptım. Bir de fırına patates sürmüştüm. Onu koydum. Bir de salata yaptım.
Hatunumun eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyetler olsun.
Anneciğimin ellerine sağlık. Çok güzel olmuş, bayıldım.
Şu da geçenki yaptığımız şepeler. Görmüştünüz. Vallahi bunlara da afiyet olsun. Acıkmışlar. Bugün kahvaltıyla duruyorlar. Öğlen yemeği yemediler. Ahırda filan uğraştılar. Evlerimizde mis gibi oldu. Böyle perdelerimizi çektim. Şöyle. Televizyonumuz da burada zaten. Televizyonumuz bozuk arkadaşlar. Ses gelmiyor televizyondan. Pek o yüzden açma yok. Çünkü ses ayarı hiç yok diyebilirim. Ayarından değil de içinin kartı mı varmış, neyi varmış, o bozulmuş. Şu da çorbamız. Şehriye çorbası yaptım bunlara. Şuraya da eşim çay demledi. Hazır çayımız da. Yemekten sonra hemen içerik herhalde.
Kuğumlarımızda sevgili izleyicilerimizin söylediği gibi limon tuzuyla kaynattım işlerini. Tertemiz oldular. Şu anda işleri su dolu olduğu için görünmüyor. Boş olduğu zaman göstereyim arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Şuralarımızı ne sildim, tertemiz oldu. Çok güzel oldu. Telefonumun da şarjı bitecek herhalde. Onu bir şarja takayım. Şurayı niye bozdunuz Kaan?
Ben bozmadım.
Çekyatımın örtüsünü sen bozdun. Sen yatıyordun Kaan orada. Kaan babasıyla ahırdan geldiler. Davarları yemleyip sulamışlar. Dondular dışarıda. O kadar çok soğuk var ki anlatılmaz yaşanır. Şurayı da düzelteyim. Şu perdemiz niye gelmiyor? Yukarısı. Neyse. Olsun bakalım. Vallahi bizim günümüz böyle geçti arkadaşlar. Kaan'cığım el sallayabilirsin. İzleyicilerimize tombik Kaan. Yanaklara bak, kırmızı kırmızı duruyor Kaan'ın yanakları. Vallahi böyle işte arkadaşlar bizde durumlar. Videomuzun devamında görüşelim inşallah. Evet canlar, biz çayımızın başına oturduk. Yemeğimizi yedik, soframızı kaldırdık. Bulaşıkları makineye koydum. Çayımızı içecek vallahi arkadaşlar. Biraz da sohbet edelim sizinle dedik. Ben yine yazma başladım. Sabahla başladım bunu yine erkenden. Tığım nerelerdeki Kaan? Tığım görünmüyor.
İçinde yok mu?
Tığ.
İçinde yok herhalde. Ha içinde içinde.
Sabahın mı başladım bunu?
Hı hı.
Öbür dünkü bitti mi?
O da sabah bitti o. Bunu bitirdim, bunu başladım. Bunun da kenarlarını tığlıyorum arkadaşlar. Yakından gözükse olurdu aslında ama siyah yemeniye yeşille tığ yapıyorum. Bunun çimenini yeşille gideceğim. Üstüne de kırmızı güller yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak inanın buna. Bunu yaparken de zaten sizinle sürekli paylaşıyorum. Bir de pul oyasını yakından çekin diye istemişsiniz. Onu da yapacağım sizler için. Cansu'nun pul oyası var, onu yaparken.
Pul hangisi? Büyük pul mu küçük pul mu?
Yok şu sürekli ördüğüm sarı gri pullar var ya.
Küçük küçük şöyle.
Onlar he, izleyicimizin bir tanesi hani onu çiğ derken örerken yakından çekim yaptım. İşte onu bir yakından çekim yapacağım.
O şey değil mi ya sen hani şöyle şöyle büyük büyük pul oluyor ondan örüyor ya?
Göstereceğim. Bu sürekli ördüklerinden değil mi?
Hayır
Yok yok.
Daha büyük mü?
şöyle çeyrek altın gibi böyle çeyrek.
He çevreye küçüğü yani.
Ha o biliyorum, onu gördüm. Ondan bir tane ördüydüm herhalde ben. De pek şey değil. O sevmiyorum onu.
O iyi, daha iyi yakışmıyor mu?
Yakışıyor da çok kaba duruyor yemeni de.
Ama kaba da yakışıyor değil mi? Bir tane de ondan örsem.
Yakışıyor ama o da he.
Hı hı. Ondan örsem buradan sipariş aldığım kişilere göstersem o da güzel oluyor aslında ama o da şey oluyor şöyle pahalıya geliyor. Paket 15 lira olmuş ya onların.
He.
Bir pakette gitmiyor, iki paket alacağım 30 liraya ondan. Bir yazma için. Siyrek yapsam olmaz, sık yapsam güzel duruyor.
Niye bir paket gitmiyor mu?
Bir paket gitmiyor. Büyük olduğundan içinde pul az oluyor pakette. Kendisi iri iri ya. Mesela
Aslında onu nasıl edecekler biliyor musun? Bir yemeğini de ayarlayacaklar iyi.
bunu işte sık yapan olur, siyrek yapan olur diye ayarlama onlar ne yapsınlar? İki paket alacağım da paketler uygun değil. Her şey zam geldi, pahalandı. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor inanın. Bugün ben de evlerimizi ne temizledim. Zaten izleyicilerimiz de görecek. Temizlik videosu oldu bu da. Bol temizlik yaptım bugün. Vallahi arkadaşlar dışarısı kar, içerisi dar. Yine dışarıda çok soğuk var. Perdelerimizi çektik, sobamızı yaktık, sıcacık oturuyor evimizde. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Kaan'ım sen anlat bakalım. Sen ne yaptın bugün?
Babamla çarşıya gittim geldim.
Soğuk.
Davarlara saman verdik.
Soğukta üşümediniz mi?
Köye giderken çok soğuk değildi ya.
Gelince de davarlarımızı suladınız.
Akşam çok soğuk oldu davarlar sularken saman verdik.
Dışarının hayvanlara su verdiğimiz hortumlar donmuş arkadaşlar. Onları sıcak suyla ileğinden açtı eşim. Buradan kumla sıcak su götürüyor. Bu sene çok kepazelik. Hayvancısı olan, bütün hayvanlar olan insanlar hepsi böyle yani bizim durumda. Kuyularımız donmuş durumda. Zaten dışarıda çeşmelerimiz don.
Hep aynı. Böyle orada pastanede oturduk ne kadar. Hep böyle şeyden bahsettiler.
Dondan mı?
Dondan.
He, az önce
Vatandaşın ahırlar bak mal olan yerler donmuş ne kadar. Hep don.
ama ahır diyor. Evde sobalı yerde oturamıyor şurada. Sabaha kadar camlar buz tutmuş.
Anne, adamın bir şey diyor.
Dışarıda insanlar ne yapsın yazık.
İçinde diyor şey donmuş sular diyor.
Anne, benim ahırın üstü kiremitti diyor.
Hı.
İyi diyor, kar çok büyük diyor. Böyle kocaman yastık gibi kar olmuşmuş. Karı diyor, kurumeden önce iyi içeri sıcacık diyor. Kar kurudum diyor, donuyor içeri diyor.
İçeride sular diyor donmuş diyor sular.
Donar. Bizim mutfağın çişmesi bile donar. Ben daha hiç çişmenin donduğunu görmedim yıllardır buranın çişmesinin.
He.
Gıcığı diyor, arabam çalışmıyor. Gidiyor istop diyor, gidiyor istop diyor.
Vallahi çok şiddetli soğuk var arkadaşlar. Allah'ım dışarıda kalanların yar ve yardımcısı olsun. Kurban olduğum Allah'ım hayvanların, insanların, kuşların, kurtların nece hayvanlar var dışarıda yazık. <clears throat> Sesim de öksürükten sonra özür kaldı boğazımda biliyor musun? Böyle <clears throat> demeyince açılmıyor.
Kalır.
O bende de var.
Vallahi nasıl bir öksürüyormuş, nasıl bir öksürüyormuş.
Ya şey geçmiyor ki. Sen onu bayağı geçmiyor yani.
Yine konuşamadım. Dilimin tansiyonu düştü şimdi.
O senin yaptığın bende de oluyor.
Bir anda.
Hani boğazım kaşındı diyor ya.
Işırdamıyor annem. Boğazım kapanır gibi oluyor bak. <clears throat> Demeyince açılmıyor oram.
Ha işte ben de öyle etmeyin de açılmıyor.
De şimdi bayağı bir söylüyorum biliyor musun?
Nefes alamıyorum.
Tutuldun hemen bir haftada geçmiyor, iki haftada geçmiyor ki.
Bir aydır çekerim bu öksürüğü.
Daha dün daha şiddetliydi. Bugün pek yok bak. Yine de süreymiş gitmiyor vallahi arkadaşlar. Bu havalarda kendinize dikkat edin siz de. Çok soğuk dışarısı inanın. Gerekmedikçe dışarıya çıkmayın arkadaşlar. Dondurucu bir soğuk var dışarıda.
Nasıl küçücük gözüküyor ki kamerada.
Zaten küçücüksün sen.
<laughs>
Dur bir şey yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle dur. Oğlum değmeden niye gıdıklanıyorsun ta? Kafana değeceğim.
Ay.
Bayıldı arkadaşlar.
Ay.
Bazen pek böyle huylandı mı gıdıklanıyor. Bazen de normali iyi oluyor. Seslenmiyor. Vallahi buyurun gelin çayımızdan için arkadaşlar. Herkese kısmet nasip olsun inşallah bu çayımızda. İzleyicilerimiz de gelsin onlarla hem tanışırız hem çay içerik. Vallahi çok iyi olur.
Bazı izleyicilerimiz diyor ya yazın geleceğim.
Diyorlar inşallah nasip olursa gelirler. Allah nasip kısmet ederse.
Baba bir de şunu doldursak.
Oldu.
Allah böyle işte. Tokanımın saati. Bu da örgü çantam arkadaşlar.
Görünmüyor ki. Işıklar var.
Yamalkılı gibi yaptım bunu. Şurası çocuklar yırtmıştı burasını. Kargo şeysini buraya yapıştırdım.
Hı?
Kalkmasın diye ama kalktı baksana. Kargodan gelen kağıdı oraya yapıştırdıydım. Oraya parçalanmasın iyice diye.
Ben sana yırtılmasa iyi çantada.
He, örgü çantam iyi oluyordu. Hani normal poşetin içine koymadan bu iyi oluyor. Şöyle içine atıveriyorum örerken örerken.
Bunu nereden aldıydın bunu?
Bunu bizim Emoş getirdiydi. Anne sen örgüyü çok örüyorsun kullan diye. Şuralarını yırttı çocuklar. Yapıştırdım burasını. Bundan aynısından bir tane de bulabilir ki acaba?
Onu mu niye diyeceğim de.
Çocuk.
Demiş bunu alışveriş yapınca mı aldı? Oralardan bir yerden mi satın aldı? Bir sorun bakalım ona.
Hangi şey yıktıydı değil mi?
Hı hı. Çocuklar yırtmışmış burada.
Telefonu almaya çalışırken üstüne oturduydu bunun.
He. He, ortaya koyuyor ya ben.
<laughs>
Orta değil aslında da çoluk çocuk işte onun bir ilgisini çekiyor. Bir şey de yok ama.
Koltuğa koyduyduk. Annemin telefonunu almaya çalışınca üstüne oturdu.
Hı hı.
Sen beni gıdıkladın ya.
Hı.
Kazak boğazıma dedik de gıdıklanıyor. <laughs>
Gelsin çocuklar da yırtsın onu değil.
Hiç. Soğukta şimdi gelemezler yazık. Nasıl gelsinler?
Karda, kışta hastalanırlar.
Emine hele şey demez gelemez.
Emine gelemez.
Yusuf çabuk hastalanıyor ya.
<coughs> Yusuf da hastalanıyor. Emine kendi de çabuk hastalanıyor. Kar kalksın da çoluk çocuk öyle gelsin olsun.
Ay yandım.
Canları sağ olsun, uzakta olsunlar, hiç önemli değil. Yeter ki iyi olsunlar. Kar kalkınca havalar iyi olunca çok gelirler yarın yazın. O zaman gelsinler. Hem hastalanmazlar çocuklar.
Sen o ilk bardağın
Hı hı. Yine içeceğim daha.
biz babamla üçe geçtik, sen de neredesin ki?
Vallahi koyunlar, kuzular donuyor içeride kim bilir. İçeriye tıktım gibi o küçük ahıra.
Yok.
Tıkacak zaman verdik de.
Oraya tıkın ama.
Zamanla yeni tıkacağım.
O yanda donar onlar yazık. Öbür mandıramız çok soğuk arkadaşlar. İçeride uzun bir tane var böyle 20 metre kadar. Çok uzun. Ama çok soğuk. Hayvanlar az olduğu için üşüyor. Burada ufak kuzuluk diye yerimiz vardı. Oraya tıkıyorlar şimdi 2 gündür. En azından orada bir arada dururlarsa birbirinin sıcağıyla dururlar. Duramazlarsa öbür tarafta donarlar yazık. Her tarafın sular bile donmuş. Ne yapsın hayvanlar, ne örsün. Kar ayaza çekmeseydi bu kar çok yatar biliyor musun?
Hem de nasıl çok yapacak.
3. aya kadar kalkmaz bu. Daha pazartesi günü kar geliyormuş.
Anne. Telefonda gördüm.
Gelsin Allah'ım diyor.
Anne. Telefonda gördüm.
Tabii canım Allah'ın dediği olur da hani bu kalksa da öyle yağsa iyi olurdu ama Rabbimin işine karışamaz tabii.
Kesin karar diyor. Mahmut Özer mi? Mahmut Özer mi? Adını tam bilmiyorum da. Orada kesin karar yazmışlar. Okullar neymiş adı? Hani telefondan ders yapıyorduk ya, neydi onun adı? Canlı ders mi?
Uzaktan eğitim.
Ha, uzaktan eğitim devam edecekmiş.
Niye?
Okullar bilmiyorum. Açıldı.
Allah Allah. Tatilden sonra.
Herhalde bilmiyorum. Kesin karar yazmış.
Hamza Aydoğdu mu? O mu yazmış?
Mahmut Özer mi? Mahmut Özer mi?
Ha, Milli Eğitim Bakanı mı ki acaba?
Ha, o galiba bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar. Siyah biraz gözüm almıyor geceyle ama yine de güzel oluyor. Gündüz de temizlik yaptım. Elime hiç alamadım. Sabah gördüğümle duruyor.
Sabah çekeyim mi?
Yok, sabah video çekmedim. Sabah bunu ördüm sen uyurken. Baktığımda bayağı oturdum seni. <coughs>
Ben çok geç yattım.
Sen uyudun uyudun uyudun. Sabahına bir de seni çekeceğim izleyicilerimize uyurken. Hiç gözün açılmıyor. Horul horul uyuyorsun. Niye yanına dönsen göbül döbül uyuyorsun.
<laughs>
Allah oğlum.
Gece geç yatıyorum.
Gece geç yatıyorsun, sabahına da kalkamıyorsun.
Dün yattım 5.30.
Abo, şu okullar bir açsa düzene girer bu.
Ne türlü girmez. Alıştım lan.
Olur mu? Alışamam. Bir gün gittim okula, ertesi gün erken yatacağım.
2 gün önce de 4.30 yattım.
İşte sabahın 12'den mi kalktın? 12'ye kadar uyuyunca sabah. Gece uykusunu sabahın alıyorsun sen. Bunda gece uyuyamıyorsun Kaan.
Bugün ben 5, 5.30.
Gündüz uykusu adama yaramıyor ki.
He. Gündüz uykusunu bir de geceyle bir olmaz yani. Gece mesela bir saat uyusan gündüz 3 saatten daha iyidir.
7, 7,5 saat uyumuşum. Ama uykum yine.
Yeni gelen yazmalarımıza başladım arkadaşlar. Bunlar yeni gelenlerin bir tanesi işte.
Yavaş daha olursa.
Dünkü mavi daha öncekinindi. O Filiz bacımın da onu son bitirdim onunkini. Şimdi onun yeniden de başlanacak. Karışık. Rabbim kollarıma inşallah güç kuvvet versin. Şöyle kollarımı dartmaktan kollarım inan ağrıyor sabaha kadar. İki kolum da ağrıyor. Hem o kolum hem bu kolum ama en fazla şu kolum ağrıyor şuram. Şuramda var bir şey de neydiğini bilmiyorum. Arkamına döndüm şöyle gecene canım gidiyor. O örgüden değil yani. Yazın hiç örgü örmedim yine vardı bu kolumdaki ağrı.
Önceden belli var bu sende.
O bende epeyden belli var. Tamam, kış geleli gittiydi şimdi yine başladı.
Benim elimdeki termiye susamış herhalde.
Evet arkadaşlar biz çayımızı içelim. Kapanışımızı da yapalım burada. <clears throat> Bitseydi öyle yaparız tişört gibi. Neyse.
Evet, bakalım.
Katlayalım. Evet arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Bütün bana destek veren canlarımdan. Allah bin kere razı olsun hepsinden. Bol bol like atalım, bol bol yorum yazalım arkadaşlar ki videomuz öne çıksın. Ana sayfalara düşsün, izlenmemiz artsın inşallah. Sizlerle birlikte biz de büyüyecek burada, kanalımız büyüyecek. Sizlerin destekleri sayesinde. Allah'a emanet olun. Hadi öpüyorum sizleri canım.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın abilerim, ablalarım.
Ben dedim ya anneciğim.